Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda Instagram şifre sıfırlama adımlarını ve tüm detaylarını sizlerle paylaşıyor olacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Instagram uygulamasına giriş yaptık. İlk olarak aşağıdaki giriş yapmak için yardım al yazısına bir kez tıklıyoruz. Karşımıza hesabına bağlı kullanıcı adını, e-postanı veya telefon numaranı gir mesajı geliyor. Bu ne demek? Şifresini unuttuğumuz hesabın kullanıcı adını, e-posta adresini veya telefon numarasını girmemiz gerekiyor. Biz kullanıcı adını biliyoruz. Ben buraya kullanıcı adını gireceğim. Paradise Yazılım yazıyorum. İleri butonuna basıyorum ve karşıma e-posta gönder seçeneği çıkıyor. Sizlerin Instagram hesabınızda telefon numaranızı daha önceden doğruladıysanız burada S M S gönder seçeneği de çıkacaktır. Yani bir değil iki seçenek çıkacaktır. Benim şu anki hesabımda telefon numarası kayıtlı değil. O yüzden sadece e-posta gönder seçeneği var. E-posta gönder seçeneğine tıkladığımda profilime kayıtlı mail adresime bir e-posta gönderildiği bilgisini bizlerle paylaşıyor. Eğer e-posta adresine giriş yapabiliyorsanız mail olarak gelen kodu buraya yazıp daha sonrasında yeni şifre oluşturma işlemlerine geçiş yapabilirsiniz. Buraya kadar kısa bir toparlamak istiyorum. Eğer e-posta adresinizi biliyorsanız oraya bir kod gelecek. O kodu buraya yazdığınızda yeni şifrenizi oluşturabileceksiniz ve hesabınıza giriş yapabileceksiniz. Peki e-posta adresinize giriş yapamıyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Hemen onu da göstermek istiyorum. E-posta gönder seçeneğine tıklamadan önce daha fazla yardıma ihtiyacımız var diyeceğiz. Bir kez tıkladık. Burada yine aynı şekilde aşağıdaki e-posta adresine mail gönderebileceğini söylüyor. Burada güvenlik kodu gönder seçeneğinin altında bu e-posta adresine veya telefon numarasına erişemiyorum seçeneği var. Videonun başında da söylediğim gibi e-posta yerine telefon numaranız olabilir. Fakat telefon numaranıza da erişemiyorsanız yine aynı şekilde bu adımları uygulayabilirsiniz. Telefon numaranıza erişebiliyorsanız zaten aynı mail yerine telefonunuza S M S gelecek. S M S'teki kodu buraya yazıp yine aynı şekilde yeni şifre oluşturabileceksiniz. Şimdi biz hem e-postaya hem telefon numaramıza erişemediğimizi varsayıyoruz. Bu e-posta adresine veya telefon numarasına erişemiyorum seçeneğine bir kez tıklıyoruz. Karşımıza destek isteği adlı bir sayfa çıktı. Burada çeşitli bilgiler isteniyor bizden. Öncelikle bir uyarı yapmak istiyorum. Şifresini unuttuğunuz Instagram hesabınıza Daha önceden giriş yaptığınız telefondan bu işlemleri yaparsanız eğer hesabınızı geri almanız daha kolay olacaktır. Bu ne demek? Yani ben şu anda bu işlemleri yapmış olduğum telefonda daha önceden kurtarmak istediğim Instagram adresine giriş yaptıysam benim kurtarma şansım daha fazla artıyor. Bu arada bu adımların haricinde herhangi bir seçeneğimiz yok. Yani e-posta veya telefon numaramızı bilmiyorsak mecburen bu işlemleri yapmak zorundayız ve şimdi adımlara geçelim. Bize hesabın hakkında daha fazla bilgi ver diyor bize. Yukarıya iletişim e-posta adresimizi vesaire gireceğiz. Ondan önce ne tür bir hesaba erişmeye çalışıyorsunuz diyor. Benim fotoğraflarımın olduğu kişisel hesap, olmadığı kişisel hesap, şirket veya marka hesabı seçenekleri mevcut. Burada buraları kesinlikle doğru doldurmanız gerekiyor. Örneğin ben kişisel hesabımı kurtarmak istiyorum diyelim. Daha sonrasında bu isteğin nedeni nedir diyor. Bu isteğimizin nedeni az önce de söylediğim gibi e-posta adresine erişimimiz olmadığı için bu adımları uyguluyoruz. Hesabımdaki e-posta adresine giriş yapamıyorum seçeneğini seçeceğiz. Burada benim seçtiklerimi siz seçmeyin. Sizin nedeniniz, hesabınız nasılsa onları seçmeniz gerekiyor. Lütfen buraya dikkat edin. İki seçeneği seçtik. Tekrar yukarıya döneceğim. Buraya bir iletişim e-posta adresi girmemiz gerekiyor. Buraya gireceğimiz e-postanın şifresini bilmemiz gerekiyor. Çünkü Instagram bize mail olarak dönüş yapacak. Buraya şifresini bildiğiniz, erişiminizin olduğu e-posta adresini yazın. Hemen şu şekilde yazıyorum. Daha sonrasında hesap oluşturmak için kullanılan e-posta, şifresini unuttuğunuz, giriş yapamadığınız e-posta adresini yine aynı şekilde buraya yazmanız gerekiyor. Daha sonrasında ise en aşağıya inip hesabınızı kurtarmamıza yardımcı olacak başka bilgiler paylaşabilir misin diyor. Buraya merhaba, hesabımın e-posta adresini yukarıda belirttiğim gibi unuttum. Hesabıma giremiyorum. Önceden hatırladığım şifreler bu şekildeydi vesaire. Burada size yardımcı olacak kişilere mesajlarınızı iletebilirsiniz. Daha sonrasında destek iste butonu aktif olacaktır. Buraya ben hesabı girdiğimde de şu şekilde yapalım. Görmüş olduğunuz gibi destek iste butonu aktif hale geldi. Peki bu ne anlama geliyor? Bu süreç hemen olacak bir süreç değil. Yani videonun sonunda hemen size mail vesaire gelmeyecek. O yüzden bunları gösteremiyor olacağım. Fakat sizlere olacak şeyleri adım adım aktaracağım. Destek iste butonuna bastıktan sonra girmiş olduğunuz şifresini bildiğiniz hesabınıza, buraya iletişim e-posta adresi olarak girdiğiniz hesabınıza bir mail gelecek. Mailde evet destek talebinizi inceledik diye bir yanıt gelecek ve bu yanıtta güvenlik soruları sorulacaktır ya da boş bir kağıda adınızı, soyadınızı, kullanıcı adınızı yazıp yazdığınız kağıdın ve yüzünüzün gözükeceği şekilde bir fotoğraf göndermenizi isteyecektir. Bu fotoğrafı ya da güvenlik sorularının cevabını gelen maile cevap olarak göndermeniz gerekiyor. Daha sonrasında bunlar da incelemeye alınacak. Hesabın size ait olduğunu Tespit ederlerse tekrar size mailden dönüş yapacaklar ve bu son gelen mailde bir link olacak. Bu linke tıkladığınızda ise yine aynı şekilde yeni şifre oluşturma adımları karşınıza çıkacaktır. Orada da yeni şifrenizi yazıp Instagram hesabınıza kavuşabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Şu anda yapılacak başka bir işlem yok. Yapabileceğimiz tek şey bu. Ya e-posta adresimizi ya telefon numaramızı erişimimiz olması gerekiyor. Eğer erişemiyorsak buradaki adımları uygulamamız gerekiyor. Anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Umarım hesabınızı geri alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.